Günlük yaşamın temposu içinde O O T D. Hem rahat olmak hem de şık görünmek mümkün mü? Cevabımız kesinlikle evet. Bugünkü kombin önerimiz konforu ve zarafeti bir araya getiren zamansız parçalarla şekillendi. Gardırobunuzda bulunan basit ama etkili parçaları nasıl bir araya getirebileceğinizi göstermek için buradayız. Rahat, zarif ve şık bir O O T D, Outfit of the Day, gün boyu enerjinizi yüksek tutarken stilinizle de dikkat çekmenizi sağlar. Özellikle işten kahve buluşmalarına, alışverişten kısa yürüyüşlere kadar pek çok farklı ortamda bu kombini rahatla kullanabilir. Bugünkü kombinimizde minimal detaylarla zarafeti öne çıkarıyoruz. Ve bir numara, günün parlayan yıldızı, oversize gömlek. Beyaz ya da bej tonlarında hafif bol kesimli bir gömlek şıklığın temel taşı. İster düğmelerini açık bırakarak içine besik bir crop giy, ister tek başına kullan, her şekilde hem sade hem de zarif bir görünüm sağlar. Gömleğin, gömleğin kumaşı keten ya da pamuk olursa yaz aylarında ekstra konfor sağlar. Oversize gömlek. iki. Alt paça rahat kesim pantolon. Yüksek bel, geniş paça ya da bol kesim pantolonlar günümüzde oldukça trend. Özellikle nötr tonlarda tercih edilen bir pantolon hem klasik hem de modern bir hava yaratır. Üstelik topuklu sandaletle ya da spor ayakkabıyla kolayca kombinlenebilir. üç. Ayakkabı seçimi, konforlu şıklık. Bugünün O O T D'sinde ayakkabı seçimi tamamen günün planına bağlı. Uzun yürüyüşlü bir günde sade beyaz bir sneaker ideal. Ancak şık bir görünüm isteniyorsa zarif bir terlik ya da minimal topuklu sandalet tercih edilebilir. Beyaz ya da bej tonlarında hafif bol kesimli bir gömlek şıklığın temel taşı. İster düğmelerini açık bırakarak içine besik bir crop giy, ister tek başına kullan, her şekilde hem sade hem de zarif bir görünüm sağlar. üç. Ayakkabı seçimi, konforlu şıklık. Bugünün O O T D'sinde ayakkabı seçimi tamamen günün planına bağlı. Uzun yürüyüşlü bir günde sade beyaz bir sneaker ideal. Ancak şık bir görünüm isteniyorsa zarif bir terlik ya da minimal topuklu sandalet tercih edilebilir. Gömleğin, gömleğin kumaşı keten ya da pamuk olursa yaz aylarında ekstra konfor sağlar. Oversize gömlek. Beyaz ya da bej tonlarında hafif bol kesimli bir gömlek şıklığın temel taşı. İster düğmelerini açık bırakarak içine besik bir crop giy, ister tek başına kullan, her şekilde hem sade hem de zarif bir görünüm sağlar.
Rahat, zarif ve şık bir O O T D, Outfit of the Day, gün boyu enerjinizi yüksek tutarken stilinizle de dikkat çekmenizi sağlar. Özellikle işten kahve buluşmalarına, alışverişten kısa yürüyüşlere kadar pek çok farklı ortamda bu kombini rahatla kullanabilir. Bugünkü kombinimizde minimal detaylarla zarafeti öne çıkarıyoruz. Ve bir numara, günün parlayan yıldızı, oversize gömlek. Bugünkü kombin önerimiz konforu ve zarafeti bir araya getiren zamansız parçalarla şekillendi. Gardırobunuzda bulunan basit ama etkili parçaları nasıl bir araya getirebileceğinizi göstermek için buradayız. Günlük yaşamın temposu içinde O O T D. Hem rahat olmak hem de şık görünmek mümkün mü? Cevabımız kesinlikle evet. Rahat, zarif ve şık bir O O T D, Outfit of the Day, gün boyu enerjinizi yüksek tutarken stilinizle de dikkat çekmenizi sağlar. Özellikle işten kahve buluşmalarına, alışverişten kısa yürüyüşlere kadar pek çok farklı ortamda bu kombini rahatla kullanabilir. Bugünkü kombinimizde minimal detaylarla zarafeti öne çıkarıyoruz. iki. Alt paça rahat kesim pantolon. Yüksek bel, geniş paça ya da bol kesim pantolonlar günümüzde oldukça trend. Özellikle nötr tonlarda tercih edilen bir pantolon hem klasik hem de modern bir hava yaratır. Üstelik topuklu sandaletle ya da spor ayakkabıyla kolayca kombinlenebilir. Beyaz ya da bej tonlarında hafif bol kesimli bir gömlek şıklığın temel taşı. İster düğmelerini açık bırakarak içine basic bir crop giy, ister tek başına kullan, her şekilde hem sade hem de zarif bir görünüm sağlar. Gömleğin, gömleğin kumaşı keten ya da pamuk olursa yaz aylarında ekstra konfor sağlar. Oversize gömlek. Rahat, zarif ve şık bir O O T D, Outfit of the Day, gün boyu enerjinizi yüksek tutarken stilinizle de dikkat çekmenizi sağlar. Özellikle işten kahve buluşmalarına, alışverişten kısa yürüyüşlere kadar pek çok farklı ortamda bu kombini rahatla kullanabilir. Bugünkü kombinimizde minimal detaylarla zarafeti öne çıkarıyoruz. Günlük yaşamın temposu içinde O O T D. Hem rahat olmak hem de şık görünmek mümkün mü? Cevabımız kesinlikle evet. Bugünkü kombin önerimiz konforu ve zarafeti bir araya getiren zamansız parçalarla şekillendi. Gardırobunuzda bulunan basit ama etkili parçaları nasıl bir araya getirebileceğinizi göstermek için buradayız.
Gömleğin, gömleğin kumaşı keten ya da pamuk olursa yaz aylarında ekstra konfor sağlar. Oversize gömlek. Beyaz ya da bej tonlarında hafif bol kesimli bir gömlek şıklığın temel taşı. İster düğmelerini açık bırakarak içine basic bir crop giy, ister tek başına kullan, her şekilde hem sade hem de zarif bir görünüm sağlar. Günlük yaşamın temposu içinde O O T D. Hem rahat olmak hem de şık görünmek mümkün mü? Cevabımız kesinlikle evet. Rahat, zarif ve şık bir O O T D, Out of the Day, gün boyu enerjinizi yüksek tutarken stilinizle de